Çekmeköylü hemşehrilerim, değerli komşularımız, hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. 40 yıldır Çekmeköylüyüm ve Çatalmeşeliyim. Bu bölgeyi gayet iyi biliyorum. Sorunlarınızı iyi biliyorum. Neye ihtiyaç, neye muhtaç olduğunuzu iyi biliyorum. Sizlere hizmete geldik. Sizlere layık olacağız. Eğitimiyle, kültürüyle, sosyal yardımıyla, sağlık kuruluşlarıyla, parkıyla, bahçesiyle, en önemlisi taziye eviyle ve buradaki imar durumuyla tüm sorunlarınızı çözeceğiz. Çözüm bizde. 38 senelik belediye tecrübem var. Bu hizmeti sizlere sunmak için buraya geldim. Sizler yeter ki bize güvenin. 1 Nisan'da belediye başkanı olacağız. Her şeyimiz çok güzel gidiyor. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizlere güvenin, sizlere layık olacağız. Bu Çekmeköy'ü birlikte yöneteceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz.